Şimdi bunların hepsini tekrardan yapabileceğimi düşündüğüm bir dönemdeyiz. Bir yandan da inşaat da çok hızlandı. Ulan size gösterdim mi inşaatın son halini? <coughs> Abi bak. Bak evimiz. Dur, chat'i şuraya alayım da. Abi evimiz. Bir saniye. Evimizin projesi hazır. Şu anda bu ev için çok çalışmaya hazırım. 18 ay 19 ay full tempo çalışmaya hazırım. Gerçekten bittiği zaman da muhteşem bir ev olacağından hiç şüphem yok. Gerçekten kaliteli bir ev olacak. Şu anda bu arada çok kötü bir görsel de olsa dur. Evin temelini göstereyim size abi. WhatsApp'ı bağlamam lazım. Abi. Lan nereden yok? Dur. Babam bu arada her gün resim atıyor abi. Her gün. Şaka yapmıyorum. Her gün babam inşaatla ilgili resim atıyor. Şu anda dur indirdiklerimi göstereyim hemen. Aha. İn lan artık.
Evet Barışko.
<laughs> Evet, Barış diye başlayınca babamı ciddiye alamıyorum ya.
Demirlerimiz döşeniyor. İnşaat diğer.
Abi. Bak şu an inşaatımız bu halde aga. Büyütünce görüntü kalitesi kötü oldu amına koyayım.
Evet Barışko. Demirlerimiz döşeniyor. İnşaat diğerlerden döşeniyor. Yerin belli. Neredeyse demir bitmiş lan. Hemen demir almamız lazım.
Bak şu an
Hadi bakayım, hadi bakayım.
<laughs> hemen demir almamız lazım ne amına koyayım. Bu arada sadece şu temel için harcadığım demir 15 ton 102 bin lira tutuyor. Şu an çok maliyetli bir inşaat oluyor. Yani ortalama bir de bu evin maliyeti 580 bin dolar diye bir şey hesapladık da ben bunu geçeceğini düşünüyorum. Şu andaki maliyet 580 bin dolar civarında maliyet çıkıyor ve çalışıyorlar elemanlar. Artık başladı yani temelimiz falan. İnşallah güzel bir ev olacak ya. Ya iyi bir ev olacağından şüphem yok yani. Bu kafamıza çizdiğimiz her şeyi yapacağız. <laughs> Göçekli.
Burada her şey düşünülmüş, her şey tasarlanmış bir ev.
Evet.
Yani kafamızdaki her, bu arada mimar da bizim için şu an bir en son baktığımda da iç tasarıma başlamıştı. Mesela iç tasarımında da artık böyle çalışmalarımız var. Hocam ben de ondan bir tane göstereyim. Dur bakayım. Aha. Abi şu anda mesela iç tasarım, iç dış bu şekilde olacak. Mesela içeride dışarıda havuz, oturma grupları falan tasarlanmaya başlandı yani yavaştan. Güzel bir ev olacak. Güzel bir ev olacak. İyi tasarlanıyor. İyi uğraşıyoruz. Temiz bir ev olacak ya. Çok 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 emek vereceğim. Böyle benim sanat eserim olacak bir ev. Mesela burada bir gizli kapı var. Evin girişi burası. Bu dışarıda bir asansör aslında. Camlı. Yani buradaki her sisteme oturup böyle özel mimari çizimler yaptık. Havuz tabii farklı olacak. Bu çok sıradan bir havuz falan. Bu arada stüdyolar falan hep evin dışında olacak ve ev şu anda tahmini 920 metrekare. Şu ev buradan bakınca 2 katlı, diğer taraftan bakınca 3 katlı. 920 metrekare bir ev olacak. Ve bu sadece ev. Yani stüdyo falan her şey evin dışında olacak. Güzel 5 dönüm araziyi tamamen iyi kullanacağız yani. Bakalım, bakalım inşallah umudum önde. Melih'ciğim, Hüseyin'cim.